Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Binance iki faktörlü Google doğrulayıcısı nasıl sıfırlanır? Şimdi mobil cihazımda Binance
Ardından sol üst köşede görebileceğiniz üç çizgiye gideceğiz. Sadece dokunun.
Ardından sağ üst köşede ayarlar için daire simgesini görebilirsiniz. Sadece dokunun. Ardından aşağı kaydırın. Ve son olarak yardım ve desteği göreceksiniz. Sadece dokunun. Tekrar yardım merkezine dokunun.
Ve şimdi iki faktörlü doğrulayıcı uygulamasını sıfırlama seçeneğini göreceksiniz.
Sadece dokunun.
İşte tam burada e-posta, telefon numarası, doğrulayıcı uygulaması veya geçiş anahtarı ile bir yöntem seçeceksiniz. İki faktörlü doğrulayıcı sıfırlama yönteminizi seçin ve sıfırlamayı onaylamak için dokunun.
Bu şekilde Binance iki faktörlü Google doğrulayıcısını sıfırlayacaksınız. Hepsi bu kadar. Teşekkür ederim.